Selamlar, hoş geldiniz. Nintendo Direct Mini duyuruldu dün ve şimdi başlamak üzere. Bir dakika içerisinde ya bir canlı yayın ya bir ön gösterim ya da bir videonun düşmesini bekliyorum. Canlı yayın olsa bir yarım saat önceden böyle geriye sayım şeklinde yaparlardı. Öyle bir şey de yok. Galiba bir yirmi beş dakikalık bir videoyu cart diye yayınlayacaklar. Bekliyoruz bakalım. Ee, ben de e, müsaitken izleyip bir reaksiyon çekmek istedim. Hadi gel artık. Ee, birazdan gelecektir. Ben şöyle ana ekranıma geçeyim. Büyük ekranda rahat rahat izleyelim. Hala bir şey yok. Canlı yayın mı açacaklar acaba? Bilmiyorum ki. İlginç. Ekran yakalama biraz genişte kalmış bu arada ya. Şunu bir tık küçülteyim ben. Heh. Tamam. Evet, geldin mi? E, saat dört oldu. Hadi artık. Aa. Bunlar geç kalmazdı ya. Dur bakayım. Bunun sesini kapatmışız.
Strikers!
Ama bir şeyin geldiği yok. Kandırıldık mı? Ne oluyoruz? Hop. E ben bir yandan yan ekranda Twitter'a baka durayım. Allah Allah. Ha, burada link vermiş. Tamam, şimdi açıldı. Gizli mi oğlum bu video? Dalga mı geçiyorsunuz? Bakayım kaç dakika önce? Tamam, bir dakika önce yayınlanmış. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım. Tam ekran yaptım. bin seksen p iki K yokmuş. iki K ekranında izleyemeyeceğim. Evet, üçüncü parti oyunları ağırlıklı olacak denmiş. Bakalım. Hop. Bir tık yüksek. Bunu hemen yükleyeceğim. Kanalda yayınlayacağım. Ee, anca internetimde bir iki saate anca yayınlamış olurum.
Mankind is consumed by darkness, and the land falls The archdemon of the abyss shall rise from the earth.
Triangle Strategy galiba.
They come rushing here in a desperate attempt to survive. Both beast and man.
Bayonetta üç gösterilebilir third party olarak. Yeni bir şeyler duymayı tabii ki bekliyorum. Ha, Monster Hunter mıymış bu? O girişteki <laughs> kara kalemi görünce ben direkt Triangle Strategy sandım. Güzel. Monster Hunter Rise Sunbreak. Ama Steam'den oynayacağım. Üzgünüm. Switch'teki çok pahalı. Sırf bu yüzden Steam'den tekrar bir save açtım ve devam ediyorum oradan. Gore Magala'nın duyurulmasına çok sevindim. dört Ultimate'de en sevdiğim canavardı. Hatta genel olarak en sevdiğim canavarlardan da biri.
In these wandering flames,
Evet, Gore Magala'yı gördük.
and return into darkness.
Yeni bir şeyler göstermeyeceksen şu an bu vakit kaybı. O konuda anlaşalım.
Another begins. Wandering flames. I see you found your home.
Remember what you're fighting for! No dilly-dallying from you! Let's have some fun!
Ya neredeyse tamamen izlediğimiz şeyler bunlar. Onun lan köpek niye uçuyor? Of. Pizza kesme makinesi. Wow. Güzel. Retitle Update bir. Bu nedir? Sunbreak'e mi? Hayır, hayır, hayır. Bu pisliğin yeni bir formu. Aa, Seedling Bazelgeuse. Ağustos iki bin yirmi ikide geliyormuş. Ee, sonbaharda bir tane daha bir şey gelecek. Kışta bir tane daha bir şey gelecek. iki bin yirmi üçte free update'ler devam edecek. Çok güzel. Güzel. Vallahi canlı tutacaklar oyunu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Demosunu oynadık bu arada. Kanalda var. Steam'deki demoyu oynamıştım. Zaten oyunun çıkmasına iki gün kaldı yani.
Hello, everyone.
Sunbreak'in çıkmasına iki gün kaldı.
Welcome to today's Nintendo Direct Mini Partner Showcase. In this presentation, we'll be focusing on Nintendo Switch games launching this Hear from our publishing and development partners.
Evet, gel bakalım.
Okay.
iki bin yirmi ikiye odaklanacaklarmış.
The battle to reclaim Earth begins.
<clears throat> Dünyayı ele geçirmek için bir dövüş başlıyor.
The year is fifty twelve A D. Machine lifeforms have overwhelmed the planet, causing the collapse of civilization and forcing humans to take refuge on the moon.
Aa, Nier Automata geldi ya la.
With an android squad called the humans are prepared to stand against these machine lifeform invaders.
Wow.
A battle android two B and a scanner android nine S are two key members of this squad.
Güzel. Bu çok övülen bir oyundu benim için. Kesinlikle ileride oynamayı düşünüyordum ama muhtemelen Switch'te oynamam.
Life forms in conflict with androids.
Gerçi şu ara yolda çok vakit geçiriyorum.
This bloodless battle.
Belki Switch'te oynaması mantıklı olabilir.
You just die already!
This version of the award-winning Nier Automata comes with previously released content, including additional modes and costumes. New costumes exclusive to the Nintendo Switch version will also be available at launch.
Hadi bakalım. Tüm paketleriyle içinde ne varsa The End of the Yorha Edition şeklinde geliyor.
In Nier Automata, launching on the Nintendo Switch system October sixth.
İyi.
Pre-orders begin today on
Pre-order başlıyormuş bile. altı Ekim'de mi? October'la November hep karıştırıyorum. The Maze of Deception. A Murder Mystery. A Palace of Memories.
Get ready to immerse yourself in surreal riddles and a chilling story in this modern take on puzzle adventure games.
Puzzle Adventure. Ama bu çok indie oyun kafasında. Kim bunun yapımcısı, yayıncısı kim? Bu sunumda ne iş var bunun?
Solve the enigma of Lorelei and the Laser Eyes, launching Nintendo Switch this year.
Annapurna. Ha tamam. Annapurna'nın dağıttığı oyunlar genelde fena olmuyor.
Familiar faces are making a splash in
Klasik karakter son Nintendo Switch. Bomberman. Peki.
new Bomberman game is coming to Nintendo Switch.
Aa. Super Bomberman R iki.
Bomberman new mode called Castle Mode, and
İlk oyunu çok sevilmemişti diye hatırlıyorum.
fifteen players must blast their way to treasure chests, while one defending player tries to hold them off. Set up your defense Wisely to blow away opponents.
Bu ne oğlum ya? Battle Royale'e dönmüş yemin ederim. Ya da MOBA'ya dönmüş.
Battle stages. Have a blast when Super Bomberman R two.
Hiç Super Bomberman ruhu yok bu oyunda, belli yani.
ten Mega Man Battle Network games originally released on the Game Boy Advance system are coming to Nintendo Control
Oy. Game Boy Advance'deki bir paket geliyor. Daha doğrusu oyunlarından oluşan bir paket geliyor.
and use devastating abilities. This includes a gallery with over one thousand illustrations and a music mode containing over one hundred fifty songs from across the series.
Mega Man Network.
Mega Man Battle Network Legacy Collection launches on Nintendo Switch next year.
Gelecek sene.
Collection will also be digitally available as Volume one and Volume two, each sold separately.
Ama ayrı ayrı paketi de bölüyorlar.
A Pac-Man World is coming soon.
Pac-Man.
Pac-Man's family has been kidnapped.
Pac-Man World Repack.
To rescue them, he sets off on Ghost Island.
Bayan Pac-Man de var.
Eating dots isn't all you can do here.
Evet, retro isteyenler buyursunlar.
His enemies
Ama biraz yeni bir şeyler görsek ya.
bounce, and
Zaten olan bir şeyler çıkarılıyor genel olarak.
high-speed chases to galactic escapades. You'll explore all sorts of zany levels. Save the Pac-Man Pac-Man World
Nintendo'ya böyle üçüncü partilerden bir I P gelemedi ya. Ya da kendi de çok yeni I P çıkarmıyor.
Switch August twenty-sixth. Two,
Olanlar o kadar doyurucu ki demek ki.
one incredible journey.
Yine bir indie oyun.
Fawn and a wolf cub must work together to find a way home across the snowy wilderness in the handcrafted world of Blanc. In this emotional adventure, these unlikely friends must coordinate and use their individual strengths to solve environmental puzzles and navigate through the frigid wilds.
Hmm. İkisini aynı anda mı kontrol edeceğiz? Brother, Brothers A Tale of Two Sons'daki gibi.
Free story with local online co-op, so all players can enjoy it.
Hmm, iki kişi birlikte oynayabilecek.
Forge an unexpected bond in Blanc.
Blank.
Launching as a console exclusive on Nintendo Switch.
İlginç. Konsol exclusive bir de. Wow.
Arr! A swashbuckling adventure returns!
Deep in the Caribbean.
Pirating is in my blood, like adrenaline or stale grog. I fill a dozen scrapbooks.
Sea of Thieves geliyor deme?
I've got stories about ships, fights, love, treasure, betrayal, and root beer. But how about one that has all of the above? My name is Guybrush Threepwood, and this is a story about the time I finally found the secret of Monkey Island.
Yok.
Allah'tan çok bir şey beklemiyormuşum. Şimdilik ee,
Guybrush Threepwood.
sunum yapmasalar da olurmuş havasında geçiyor. Bu oyun zaten duyurulmamış mıydı? Yeni bir Monkey Island. Yine yepyeni bir şey yok. Return to Monkey Island iki bin yirmi iki. Switch'e de geliyor. Daha önce duyurulduğunda Switch söylenmiş miydi onu hatırlayamadım.
Monkey Around in Return to Monkey Island, launching first for consoles on Nintendo Switch this year. Next, we have some news about a game that was announced last June. Please take a look.
Geçen Haziran'da duyurulan bir oyun.
Rabbits blast off for a galactic adventure in the latest plus
Aa, King şey e, Sparks of Hope, Ubisoft'un oyunu. İlk oyun çok ortalamaydı. O yüzden bu oyuna böyle yükselmiyorum açıkçası.
otherworldly
Hatta kodunu göndermezlerse o, almam muhtemelen.
Their goal? Take the energy possessed by smart
Ya da bir iki sene beklerim, çok ucuzladığında alırım.
creatures. Now, our heroes them.
Bunu da çok ucuzken almıştım. To altmış liraya falan almıştım ya bunu.
A new adventure of missions awaits.
Brezilya eShop'tan mıydı? Bir, bir eShop'ta çok ucuzlamıştı. Switch'e o sayede almıştım.
Initiate a turn-based battle when you encounter an enemy.
Çok değişen bir şey yok gibi.
Before we begin, here's something you ought to know. You can
Ha, ilk oyun on üzerinden yedi alır benim için ama şöyle yirmi küsür saatlik bir oyun.
with character's range. Pretty neat.
Yani neredeyse on üç on dördüncü saatinden sonra hep kendini tekrar etti. Yeni bir şeyler katmadı.
Three enemies. So let's dash into one of them.
En büyük problemim oyunla ilgili bu olabilir. Tamam.
Now select Rabbid Rosalina and have her dash into another.
Tamam.
Next, Rabbid Luigi.
Tamam. O da birine dashlesin.
One more dash, and now Disruptor time!
Ne ne ne?
By using a dash first, then the weapon, three enemies were wiped out.
Ha. Ha.
With that, his turn is over.
Dashlediklerine mi saldırıyor acaba?
Let's take out the other two. Pew pew!
Aa, sek-, sektirme olayı güzelmiş ya.
That concludes Last but not least, Rabbid Rosalina. Team up with an ally and jump! Get positioned, then finish off with the Kaboomer.
Güzel.
Okay, our turn's over. And now, the enemy attacks. Be sure to take cover and you might be safe.
If you don't, it won't be pretty. All right, we've got the floor again. Dash toward the bomb. And if you chuck it over, boom! That'll do it. The key to victory is how you assemble your team and navigate around the battlefield.
Çok benziyor ilk oyuna ya. Dramatik bir değişiklik görmedim ve aynı oyunu oynamak istediğimden emin değilim.
And he's joining the team?
Ve bize mi katılıyor? Aa, bu en büyük değişiklik bu galiba.
Rabbids Sparks of Hope rockets onto the Nintendo Switch system October twentieth. Pre-orders begin today on Nintendo eShop. Check out Ubisoft's special showcase tomorrow for more details about Mario plus Rabbids Sparks of Hope.
İyi, hadi bakalım. İlk oyunu çok beğendiyseniz tabii bu oyun size hit, hitap ediyor olabilir.
We hope you're looking forward to the chaotic adventures of Mario and the Rabbids. Let's take a look at more headlines. There's something for everyone on Nintendo
Herkes için bir şeyler var. Hadi bakalım.
During a storm, young alchemist Noah crash lands in ancient ruins. The layout of these multi-layered ruins changes every time you enter them.
Little Noah.
Recruit allies called Liliputs to challenge the enemies lurking around every corner.
Çok mobil oyun kafasında bir oyun bu ya.
Together combos and perform powerful elemental attacks to defeat foes. Little Noah, Scion of Paradise, launches on Nintendo Switch later today.
Hmm, bir de bugün geliyor.
All aboard!
Railgrade Epic Games'ten.
Management sim Railgrade. You'll build railway systems to efficiently transport cargo and help restore economic prosperity to an industrial colony. Complete various tasks to prepare each shipment before it's delivered to its destination.
Türkiye Devlet Demiryolları Simülatörü.
Your strategies will change based on various factors, like the number and length of trains to run, which resources to acquire, and how to transport cargo from point A to point B.
Hmm, onu ona bağlıyoruz da şimdiden kaza görüyorum.
Railgrade Heroes onto Nintendo Switch this fall. Join aspiring game creator Kenta
R P G Time The Legend of Wright.
save the world in his latest creation, The Legend of Wright. Taking place in Kenta's this R P G spans over two hundred pages.
Ya bunlar çok indie oyun kafası be. Bunları Indie World'de sunamadınız mı?
Race, solve puzzles,
Gerçekten Direct Mini'ymiş ya.
calculator. Discover a new way to play every time you turn the page. R P G Time, The Legend of Wright, unfolds onto Nintendo Switch August eighteenth. Pre-orders begin today on Nintendo eShop.
on sekiz Ağustos.
Spin Dash into a new zone. Sonic's latest action adventure kicks off on the vibrant Starfall Islands, home to a mysterious civilization.
Sonic Frontiers gerçekten ilginç bir oyuna benziyor.
Vast open zone.
Bu kadar açık bir dünyada evet bu kadar hızlı gitmesi eğlenceli olabilir. Daracık koridorlardansa.
Lock on and attack enemies standing in your way. Chain together attacks.
To trigger combos and rack up damage. With
Ama Sonic'in böyle hala aksiyon R P G karakteriymiş gibi davranması ha,
deflect enemy skills to bolster Sonic's arsenal of moves.
eğlenceli gelmiyor. Zaten otomatik hedef aldığın bir düşmana tek bir tuşa basılı tutarak saldırıyorsun.
Also enter a special zone called Cyberspace.
Muhtemelen dodge atmana falan bile gerek olmayacak.
Take on challenges at supersonic speeds.
Şuna bak. Şu kısım hiç eğlenceli değil.
What awaits Sonic on these strange islands? Sonic Frontiers dashes onto Nintendo Switch this holiday. Live magically alongside your Disney and Pixar friends.
Of.
Dreamlight Valley was once an idyllic where Disney and Pixar characters lived in harmony until the forgetting turned this dream into a nightmare.
Yoruldum. Şimdiden yoruldum.
Now, it's up to you to help these iconic residents recover their lost memories and reveal the secrets that led you here. Bring the magic back to Dreamlight Valley in this mesmerizing life simulation adventure. Explore this land's many diverse realms and forge lasting friendships with heroes and villains alike. Everyone you meet will have personal stories to discover and adventures to complete. Help them out by exploring, giving them gifts, and performing other fun activities. In this world, you can be whoever you dream yourself to be. Disney Dreamlight Valley launches on Nintendo Switch September sixth as an early access title. Take these adventures with you on the go.
Bu ne?
Live A Live is coming alive on July twenty-second.
Tamam, bu Live A Live exclusive'di sanki.
Multiple stories featuring different protagonists, time periods, and gameplay await, now in H D two D. A demo with the start of three chapters, Imperial China, Twilight of Edo Japan, and The Distant Future, will be available on Nintendo eShop later.
R P G severler bu oyuna kesin bayılır ya.
From the demo can be transferred to the full game once purchased.
Bir de demo varmış.
Nobi and their friends land on an unknown planet and decide to help a new friend
Doraemon Story of Seasons.
by farming.
Hmm.
Plow the fields, harvest crops, and tend to the animals. You can even use Doraemon's secret gadgets to farm in a flash. Relax by living with friends, eating delicious meals, and fishing. And with local play, you and a pal can build a ranch together. Doraemon: Story of Seasons, Friends of the Great Kingdom launches on the Nintendo Switch system this year.
The world of Minecraft meets action strategy gameplay in Minecraft Legends.
Ha, Minecraft Legends da geliyor. Güzel.
Beautiful land surrounded by rich nature.
Ee, Xbox sunumunda duyurulduğunda Switch gözüküyor muydu hatırlayamadım.
Team up with allies.
Ama uygun yani. Switch'te oynanır bu oyun.
Monsters threatening the world. What secrets await in this new yet familiar universe? Minecraft Legends launches on Nintendo Switch next year.
Bu da gelecek sene. Bakalım bir One More Thing'le patlatacaklar mı? dört dakika kaldı.
Two siblings dream of collecting grand treasures from around the world. Venture to the realm of Draconia to become legendary treasure hunters. In this Dragon Quest series spin-off, you'll recruit a variety of well-mannered monsters to join you on a marvelous adventure. With their help, and with your trusty fortune finder, locating loot will be a breeze. Monsters are perfect travel buddies for exploring this vast world. Bounce on a slime to reach high ledges, or dangle from a Draki to glide over gaping chasms. Support your monsters in battle as they fearlessly fend off foes. Bring your hard-earned haul back to your base and see how much it's worth. Collect more riches to expand your treasure hunting.
Bu niye mobil oyun gibi lan?
X marks the spot when Dragon Quest Treasures launches on Nintendo Switch December ninth.
Bu mobil oyun ya. Warriors tamam. Ha, çıkmış bile bu oyun. Muso ile aram yok. No Man's Skies yedi ee, Ekim'de geliyor. A Plague Tale. Ama Cloud ya. Şu oyun bile Cloud geliyor ya. Saçmalığa bak abi. Allah'ım ya Rabbim ya. Downgrade edememişler mi tembeller? Captain Velvet Meteor. Sadece One More Thing'lik bir vaktimiz kaldı. Bakalım. Yani bomboş bir sunum ya. Yani bu videoyu yayınlamayla yayınlamama. Aa, Aperture. What? Portal üç mü geliyor?
Much fun together. At first, your participation is appreciated.
E ne Portal bir ve iki One More Thing mi yani?
There might even be cake. The Portal Companion Collection will be available later today. I call it the Why Do You Keep Killing Me collection.
Bugün çıkıyor bir de.
But oh well.
Why do you keep killing me collection?
Let's get started, you monster.
Tamam. İlk iki oyun vardır muhtemelen collection'da. Bitti mi sunum?
Farm, fight, and forge in a new fantasy world.
Forge Friendship.
Welcome to Lethe, a peaceful village where seasons brightly color the environment.
Harvestella.
Your story?
Harvest Moon'un daha hikayelisi mi?
New life simulation R P G.
Life Simulation R P G.
Do a little farm work.
Ya bu oyunlar zirvesini Stardew Valley'de görmedi mi ya? İnsanlar hala bunu çıkarıyor arkadaş.
Trek through the fields,
Ya şunu oynayacağıma Stardew Valley'e dönerim bence. Ha, Monster Hunter'da da eklemişler oyunu.
all while meeting townsfolk along the way. The seasons gently flow from spring, summer, fall, and winter. However,
Lan oyun dört yüz seksen p gibi duruyor lan.
way to the season of death.
Vay arkadaş ya.
Quietus. Crops wither.
Şu ana karaktere bak.
Life is threatened.
Piksel oyunda değil ki bu.
Find a way to stop the season of death from wreaking havoc on your home. The fate of the village depends on you. Begin your new life in Harvestella, launching on Nintendo Switch November fourth.
dört Kasım. Yani bir Square Enix yapıyormuş hem de.
This next segment will be our last announcement.
Evet, son.
Take a look.
One more thing. Hadi şaşırt. Oh! Ne? Persona beş mi? Hadi canım. Tamam hadi. Hadi biraz kurtardın.
I'm Morgana, reigning ace of the Phantom Thieves of Hearts.
Hadi. Şu bir, bir tık kurtardın.
And today, I'm bringing along an ultra top secret.
Bayağıdır bekleniyordu yalnız ya.
I hope you're ready.
yirmi bir Ekim. Wow. Güzel. Diğer oyunlarda gelir umarım. Hem de Royal. İyi. Ama ben Xbox Game Pass'ten bedavaya oynayacağım. <laughs> Çok üzgünüm. <laughs>
And that's not all.
Çok iyi, çok hoş da.
Let's keep the ball rolling, huh, Teddy?
<laughs> Righto! Nice baton pass, Morgana! Okay, everyone, check this out!
Persona dört de mi geliyor? Hadi canım. dört Golden da geliyor. Güzel. O zaman üçe kadar yolu var bunun. Çok güzel. Tamam, iyi iyi. Bunların duyurulması güzel oldu. Vallahi Atlus sessiz kaldı kaldı kaldı. Sonra bir ay içerisinde bombaları patlattı. Persona üç Portable da geliyor. Güzel. Yani şu oyunlar olması gereken konsola sonunda geliyor. Bunlar elde filan yolculuklarda acayip güzel oynanır ya. Hepsini tabii ki ayrı ayrı satacaktır.
Nintendo Switch!
Ya düşün şu üç oyunu Xbox Game Pass'te bir aylık parayla oynayabiliyorsun ama Nintendo üçünde ayrı paraya satacak.
That's all. Thank you for watching.
Wow. Evet. E, reaksiyon sadece sonda reaksiyon verebildim gördüğünüz üzere. Yapacak bir şey yok. <laughs> Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Nintendo Direct Mini böyleydi. One More Thing'le ucundan azıcık kurtardı. Yani çok büyük bir kurtarmadan da bahsedemeyiz. Ee, çok da hoşlandığımı söyleyemeyeceğim. Sadece personalar geliyor deyip bir tweet de atabilirlermiş. yirmi beş dakikadır buradan bayağı bir vaktimi çaldılar gibi düşünüyorum. Umarım siz öyle düşünmüyorsunuzdur. Reaksiyon videosunu yayınlayacağım sonuçta. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Eğer izlediğiniz içerik hoşunuza gittiyse bir like atabilirsiniz, bir yorum bırakabilirsiniz. Bu sunumla ilgili neler düşünüyorsunuz? Ee, Switch'iniz varsa eğer bu duyurulan oyunlardan hangisini kesin alırsınız? Bunları paylaşabilirsiniz. Ben zaten video izlerken bahsettim. Şunu alırım, şunu almam kesinlikle diye. Ee, bir de ilk kez bu videoyla bu kanala denk geldiyseniz abone olabilirsiniz. Diğer videolardan hızlıca haberdar olmak istiyorsanız tabii ki. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.